Güçlüydü onlar esen rüzgarların akışında. Yeşil ve güzellerdi onlar ilkbaharın bakışında. Sonbahar geldi, hepsi soldu. Düştüler yerlere, halleri nice oldu. Onları görünce içimde bir ürperti oluyor sessizce. Ölümü düşünüyorum o anda, aciz olduğumu hatırlatıyorlar bana. İbret almalı aslında insanoğlu birçok yaşadıklarından. Farkında olmalı fani dünyanın aldatmasından. Ömür bak geldi geçiyor. Aynalar bizlere neler neler söylüyor. Yüzümdeki çizgileri çizen yüce sanatkar, saçlarımı da beyaza boyamıştı. Kaşlarımın şekli değişmiş, kirpiklerim ise bir başkaydı. Göremiyorum artık uzağı yakını. Kaldıramıyorum ağır olan eşyamı. Ağrılarım var, acıyor canım. Çok yorgun oluyor artık halım. Ruh alemim sanki bir başka oldu. Ağır geliyor, taşıyamıyorum. Zoruma gidiyor, kabullenemiyorum. Duymak istemiyorum bazı sözleri, görmek istemiyorum bazı hadiseleri. Ölümü hatırlatıyor bana bütün hallerim. Acaba ne olacak kabrimde akibetim? Kim bilir ne söyleyecek ahirette amellerim.